Gözyaşlarım ince ince, çok ağladım sen gidince. Gözyaşlarım ince ince, durmaz oldu sen gidince. Neredeydin senelerce, şimdi mi geldim aklına? Şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Neydi bende aradığın, arayıp bulamadığın? Neydi bende aradığın, arayıp bulamadığın? Ettin beni darmadağın, şimdi mi geldim aklına? Yeni mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına?